Merhabalar. Biz oğlumla çok güzel arabalarımızı böyle dizdik. Birazdan şarkı eşliğinde çok güzel bir kaydıraktan kaydıracağız, değil mi anneciğim? Evet, oyuncaklarımız var, Tospi'miz var, Mickey'miz var, Pepe'miz var, kaktüsümüz var, dinozorumuz var, <laughs> maymunumuz var, kocayımız var.
Anne anne.
Ve çok güzel de bütün arabalarımızı kaydıraktan kaydıracağız. Anneciğim, beraber şarkı söyle kaydıralım mı? Şimdi söyleyelim mi? Sarı kepçe, sarı kepçe neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Şimdi hangi arabanı kaydıralım? Onun adını söyler misin? Tavuk mu? Civciv mi? Sarı civciv, sarı civciv nerede?
Hayır.
Tavuk neredesin? Kıt kıt kıdak, kıt kıt kıdak. Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Alkış. Şimdi hangi oyuncağını? Tavşan mı? Yeşil tavşan, yeşil tavşan neredesin? Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Hop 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 hop. <laughs> Şimdi hangi arabanı kaydırmak istersin anneciğim? Sen söyle şimdi, şarkıyı sen söyle.
Arabamla
<laughs> Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Aa, bir de burada motorum var anneciğim. Sarı motor, sarı motor neredesin? Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Devam et, sen söyle şimdi.
Kamyon, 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 kamyon nerede?
Alkışla.
Buradayım.
Buradayım, işte buradayım. Bir de burada bir direksiyonumuz var çocuklar. Bu da şarkı söylüyor. Bir şarkı söyleyelim mi? Şimdi şarkımızı açacağız. İnşallah açılırsa.
Ben kaçırdım uçağı.
Evet, kilitlenmiş herhalde. O zaman Bas Gaza Aşkım'ı beraber söyleyelim mi? Bas gaza aşkım, bas gaza.
Ana, ana, anne.
Kim tutar seni bas gaza.
Anne.
Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni burada. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni burada. Şimdi bir tane de şöyle güzel bir... Aa, bu ne? Uğur böcekli arabamız var. Bunu da Şaduman teyzesi aldı. Teşekkür ediyoruz kendisine. Bunu da kaydıralım mı anneciğim? Şimdi teker teker kaydırdığımıza göre bütün arabalarımızı tanıtmak istiyoruz. Bizim şöyle çok güzel bir arabamız var. Nani nani diye ses çıkartıyor. Şöyle bir minibüsümüz var.
Bunun adı ne anneciğim? Bu da bu neydi anneciğim?
Domates topluyor.
Ha, domates topluyoruz. İçinde sebze meyve toplama aracımız var. Bu ne aracıydı anneciğim? Çiftlik aracıydı, pardon. Onun dışında şöyle bir
Aa, oyun. Araba, araba. Başka da aşkım başka da.
traktörümüz var.
Benim
Arabamız var, taksimiz var, minibüsümüz var, uzay aracımız var, tospiyemiz var.
başka da aşkım başka da. Benim de aşkım başka da. Yonlarım ne başka.
<laughs> Bütün arabalarımızı kaydırdığımıza göre videomuzu beğenip bize destek olursanız sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.
İyi günler.
Bay bay.
Bye bye.
Öpücük at anneciğim. Bay bay ya.
Hadi bye bye.